O zaman arkaya güzel bir şarkı açayım. Dur abi.
<clears throat> Hemen bakayım.
Dur. Dur bekle. Sen bakma, ben bakacağım. Hemen. Lan. Heh.
Gençliğin hiti Fuse Tea şimdi üç yüz otuz mililitrelik şişede. Tam gençlere göre.
Allah. Ya reklam geç amına koyayım. Bakayım bu güzel mi?
Ya direkt sağ üstteki Request I R L'ye bas. Gerek kalmıyor.
Sus ya. <clears throat>
Hadi oğlum anlat anlat. Evet.
Ne anlatayım lan?
Programımızın ismi Metincan Şengör'ün komik hayatının arkasındaki hüzünlü yaşam.
Size kuyuya düşme hikayemi anlatmış mıydım beyefendi?
Hayır, daha önce anlatmamıştınız.
Öyle mi? Öyle mi?
Öyle öyle.
Ananı sikerim. Heh. Bir gün Metincan Şengör mahallede top oynarken top caminin bahçesine kaçmış. Ve Metincan Şengör o topu almak için caminin bahçesine girmiş. <gasps> Bak anlatırken ben duygulanıyorum ya. Topu ararken kuyuya düşmüş.
Yok artık.
Aynen öyle. Sonra iki yıl boyunca o kuyunun içinde kalmış.
Nasıl beslenmiş peki?
Karınca yiyerek.
Çok üzüldü. Sevdiği kız da mı düşmüş kuyuya?
Sus. Ve iki yıl sonra kuyudan kurtarılmış.
Kim kurtarmış?
Mahalleliler. Bir gün insanlar Cuma'ya geldikleri zaman kuyuda bir çığlık duymuşlar. Ve kuyuya bakmışlar. Aa! Metincan Şengür. İki yıl önce kaybolmuş. Öl- öldü sanmışlar. Mezara bile varmış. Ama o kuyuya düşmeden önce ne olmuş?
Ne olmuş?
Ben de sana soruyorum, ne olmuş?
<laughs> Ne olmuş?
Ondan önce sevdiği kız kuyuya düşmüş ve orada ölmüş.
Onu onu aramak için mi girmiş?
Aslında Metincan Şengür onun, onun etlerini yemiş, onun kemiğini yemiş, kolunu ısırmış, kafasını yemiş. Onun sayesinde hayatta kalmış.
<laughs> Çok hüzünlü.
Ve Metincan Şengür'ü bir aile... Neydi lan? Hikaye unuttum, dur. Heh. Metincan Şengür bir aile evlat edinmiş. Biliyor muydun bunu?
Yok.
Ve o kuyuya düştüğünden beri Metincan Şengür'e cami fobisi gelmiş. Ya. Zina, alkol, sigara, e, pezevenklik, ondan sonra e, daha saymadığım bir sürü şey var. Onun yüzünden her şey ona bulaşmış. Pezevenklik, alkol, sigara, e, araba çalma, dolandırıcılık, hesapçı, e, hepsi işte hepsi onun, onun, onun yüzünden olmuş.
Dolandırıcılık ana mesleği mi?
Ne efendim hocam? Duyamadım.
Dolandırıcılık ana mesleği mi?
Aynen, aynen. Dolandırıcılık sayesinde ünlü olmuş bir isim.
Peki Gerçek Kaybedenler Kulübü'ne nasıl katılmış?
Bir gün Metincan Şengür Biltek Okulları adında bir okula gidip orada zorba ve aynı zamanda borsa kaplanı olan Kaan Efe Çelebi ile tanışmıştır.
Kimdir bu Kaan Efe Çelebi?
Kendisi bir zorba.
Sanal zorba mı?
Sanal zorba, gerçek zorba, real zorba, borsa kaplanı, e, ondan sonra kadın düşmanı, ondan sonra
Kadın düşmanı mı? Ama ben onu görüyorum, hep kadınlarla geziyor.
lan ondan sonra e, kadın düşmanı, işte öyle. Ve orada bir kişi daha vardır. Adını biliyor musun?
Kim?
Obez Bera.
<laughs> Obez Bera mı?
Aynen öyle. Şarkı bitti lan, geri sar.
Dur dur.
Heh.
Sardım sardım, devam et.
Orada bir de Obez Bera diye bir arkadaşı vardır. Hemen yan sınıfta Hasan Kerem diye bir arkadaşı vardır.
Onların mesleği ne?
Hasan Kerem film fi- film yıldızı. Fi- film yıldızı.
Obez Vera ne? LoL'cu e-spor mu?
LOL'cü, e, ondan sonra amcı, iki bin altı kızlarla buluşup parti yapan, doğum günü partisi yapan ve Obez Bera'nın y- e, doğum yılını bilir misiniz?
Ee, on üç Kasım.
Hayır.
on dört Kasım.
Evet, on üç Kasım. on üç Kasım mı? Bakayım. Aynen on üç Kasım. Ve iki bin dörtlüdür.
iki bin dörtlü mü? Ama yediye gitmiyor mu?
Aynen. Bilmiyorum, iki bin altı ya da iki bin yedi kızlarına yürüyor. Bu ne demek?
Yok artık.
Lan bu, lan bu sen taciz yapıyorsun lan. Kendinden kıç. Lan on sekiz yaşına girdin hala on altı yaşındaki kızları kovalıyorsun be. Ayıp ya.
Evet, sonra ne oldu?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Evet tam. E,
Evet, biz hikayemizden koptuk.
evet.
Sonra o arkadaşlık iki bin yirmi bir yılına kadar sürmüştür. Kaan Efe Çelebi'nin arkadaşlarıyla tanışmıştır.
Peki gerçek
Ondan sonra Metincan Şengür'ün arkadaşlarıyla Kaan Efe Çelebi tanışmıştır. Böyle böyle her şey uzayıp gitti.
Metincan Şengür'ün arkadaşları ve Kaan Celebi'nin arkadaşlarından bahseder misiniz?
Kaan Efe Çelebi sayesinde tanışmış arkadaşları çok.
Kim?
Örnek Ahmet Efe Star, Arda Doğan, Arda Sikini Doğan. Ondan sonra başka e, Eren Karayılan var. Eren Karayılan başka
Ay
Ay, Ayı Ege, Ayı Ege, Ayı Ege var. Ayı Ege var, onu unuttuk bak mesela. Ayı Ege var.
Metin Can Şengür'ün arkadaşları kim?
Sus.
Murat mı?
Metincan Şengür'ün hiç arkadaşı yoktu aslında.
Yok artık.
İşte Murat diye bir kuzeni vardı ama üvey. Anladın mı? Üvey almışlar ya.
Üvey mi?
Aynen. Onu kuzeni diye yurtturmuş insanlara.
Hmm.
İşte Metincan Şengür sosyal medyada, Discord'da hep şaklabanlık yapmıştır. Hep şaklabanlık yaparak arkadaşlarını güldürmüş. Ama Discord'dan çıktıktan sonra derin bir hüzüne boğuluyordu. Yatağına yatıp öğlen on ikiye kadar uyuyordu.
Ağlıyor muydu peki?
Ağlıyordu. Gece üçe, üçte, dörtte kalkıyordu, ağlıyordu. Ama Discord'a girdiği zaman her zaman arkadaşlarını güldürdü şaklabanlık yaparak.
Helal olsun be. Peki Ahmet Efe Star'ı anlatır mısınız bize?
Ahmet Efe Star, evet ona gelelim. Namı değer Falcon. Ya Falcon. <laughs> Falcon dokuz yüz on dokuz. <laughs> <clears throat> Kendisi bir yedi emekli astsubay. Emekli astsubay.
Yok artık.
Her bütün silahları biliyor. Pistol, ondan sonra M dört, A K, bir sürü füze biliyor. Kendisi bir generalin kızıyla evlidir. Neyse bunu boş ver.
Sonra? Tamam.
Evet, bir de Ayı diye bir arkadaşı vardır. O da
Astronot mu?
astronot. Evet, astronot. Bir gezegene gitmiş. Bak ilk hayat şey, uzaya çıkan ilk Türk Ay Ege.
Helal olsun.
Ve orada neyle karşılaşır uzayda?
Neyle? <laughs> Yok artık.
Evet, evet, evet. Ve Among Us Ege yemiş.
Nasıl yemiş?
Evet. Kafasından başlayıp vücudunu her yerini yemiş.
Sonra Among Us Ege mi olmuş?
Aynen. Kırmızı minik minik böyle bir şeye dolaşırsın. Söyle bize, haber ver, biz onu buluruz.
Tamam.
İki dakika bir su içebilir miyim? Boğazım kurudu da.
<laughs> Tamam, bekliyorum.
Teşekkür ederim. <clears throat>
Evet. Diğer, diğer arkadaşı kim?
K R F Çelebi'nden bahsetmiş miydim?
Evet evet. Arda Doğan'a gelmiştik en son.
Arda Doğan. Evet. Namı değer Arda Skinny Doğan.
Gordon Freeman.
Kendisi Skinny dememizin sebebi kürdan gibi olmasıdır. Evet. Kendisi bir yetmiş boyunda olup otuz kilo olmasına rağmen çok iyi,
Yok yok, yalan söyledim, dur. bir seksen beş elli yedi kilo.
bir seksen beş elli yedi kilo olmasına rağmen çok iyi basketbol oynar. Ve onun bir bacağı Metincan Şengün'ün üç bacağı yok. İki ba- bir bacağına eşittir. İki bacağı bir ba- ne siklet onu. Skinny Arda'dan bir mesleği yoktur. O bir Twitch, Twitch yayıncısı.
<laughs> Twitch yayıncısı mı?
Evet. Twitch yayıncısı.
Bana bana dur. Reji diyor teorik fizikçiymiş, öyle diyorlar.
Teorik fizikçi mi?
Ha. Gordon Freeman Gordon Freeman'mış kendisi.
Kendisi hiç, kendisi hiç, kendisi hiç gerçek mesleğinden bahsetmedi. Biz hep Twitch yayıncısı olarak biliyorduk.
Ha.
Pardon, çok özür diliyorum.
<laughs> Önemli değil.
Ee, Twitch yayıncısı olup sahte bit. İşte evet. Hmm. Da dolandırıcılık yapmış.
Dolandırıcılık mı yapmış?
Sahte bit. Evet. Sahte bit yapmış. Sahte bit mi? Ne yapmış? Bir şey yapmış. Herkesi dolandırmış. Sırra kalem basmış adeta. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Peki
Ve o sahte bit şeyini de kim öğretmiştir?
Gordon Freeman mı?
Hayır.
Metincan Şengür.
Evet. Metincan Şengür öğretmiş. Ve onun sayesinde tam bir milyar dolar çalmıştır sahte bitten.
Vay.
Aynen. Ve ondan sonra bir daha haber alınamadı. Evet.
Ekibin her üyesi şu an kayıp mı?
Aynen. Hepsi, hepsi on sekiz yaşına geldikten sonra birer birer kopmuşlar. Ve kimse artık birbirini tanımıyor. Sokakta görseler kimse birbirinin yüzünü tanımaz hale gelmişler. O kadar birbirlerinden kopmuşlar.
<clears throat> Size bu bilgileri kim anlattı? Tom Vercetti Bey.
Metincan Şengür.
Metincan Şengür'ü en son kim gördü?
Ben.
Kaç yıl önce?
Daha yeni. Bugün.
Daha yeni. Bugün mü?
O benim.
Siz misiniz?
Aynen. Ameliyat oldum. Yüz ameliyat. Tanınmaz hale getirdim kendimi. Olur bir gün, bir gün olur, olur bir gün, bir gün olur, bir gün olur, olur bir gün. Yok olmadı.
Elbet bir gün.
Ha, elbet bir gün. Beni tanırlarsa böyle tanısınlar.
İyi biri olarak.
Aynen.
Peki ekibin en son üyeleriyle kaç yıl önce göründü, görüştünüz?
Beş. Beş yıl. Beş yıldır hiç, aynen beş yıldır birbirimizden kopuz.
beş, beş, beş yıldır görüşmüyorsunuz.
Ve benim şu anki hayatım hiç güzel değil yani. Ben evet güzel şeyler yaptım. Malikane çal, e, ele geçirdim. Ondan sonra en iyi, ondan sonra bakın o ekibin üyelerinden sonra ben bir arkadaşım yüzünden bir daha kazık yedim. Evet. Onu öldürmek zorunda kaldım. Evet. Bunu biliyor muydunuz?
Bilmiyordum. En son hangi üyeyi gördünüz beş yıl önce?
Ayı Ege'yi gördüm. Namı değer Among Us.
Ne konuştunuz?
Hiçbir şey. Çünkü beni tanımamıştı.
Tanımamış mıydı?
Yalandıkça yalan, yalan, yalan. Dur.
Numaradan gittim, ona bir adres sordum. İşte dedim Viaport'ta burası burası nerede? O da bilmiyorum efendim.
Kurtköy'de mi yaşıyordunuz?
Evet, Kurtköy'de yaşıyordum. Dedim ki burası şu Viaport'ta burası burası nerede dedim. O da bilmiyorum efendim, ben sizle konuşamayacağım dedi. Gitti. Beni tanımadı.
Peki en son hangi üyeyle konuştunuz?
İşte anlattım ya.
Hayır, konuşma, birbirinizi tanıyarak.
Hı, hı, hı. İnanın onu bile ben hatırlamıyorum.
Çok uzun yıllar oldu demek.
Evet.
Artık şaklabanlık yapmıyor musunuz?
Yapamıyorum.
Yap- yapacak kimse kalmadı mı?
Yapamıyorum artık. Evet, hiç etrafta arkadaşım kalmadı.
Kardeşim, ben aslında Arda Doğan'ım.
Sikin Arda Doğan.
Aynen. <laughs>
Her zaman bunu yapmak istemişimdir. Ya oğlum ya, ben bile inandım.
Dur dur. Ben aslında Gordon Freeman oldum.
Sen de mi yüz değiştirdin?
Aynen.
Yoksa doktorun adı Tolga mı?
Ha?
Yoksa doktorun adı Tolga mı?
Evet.
<laughs> Tamam hadi görüşürüz. Ama ne? Bu?
Bu kan.
Muhammed Efe
Bu Ahmet Efe Star mı?
ölmüş.
Nasıl ölmüş?
Bilmiyorum. Terörist olmuş. En son astsubaydı, ben öyle hatırlıyorum.
Terörist mi olmuş? Ben ondan şüpheleniyordum zaten terörist olduğunu.
Vay be. Ölmüş.
Şehit Namır'ın.
Ne şehit oğlum, terörist olmuş.
Seans.
Aleykümselam.
Kim lan bu?
Eren Karayılan geldi.
Bu Eren Kara Karayılan mı?
Vay be. Ölmüş herif. Şuna inanabiliyor musun ya? Herif keşke olmuş. Şuna bak.
Oğlum bu Arda Doğan değil mi lan? Kimin sesi bu?
Benim.
Lan Gordon Freeman.
Bak, bak bu konuşuyor. Bak bak gel içeri gel. Bu konuşuyor. İçeri gel, hemen içeri gel.
Kim konuşuyor oğlum?
Bak içeri gel.
Lan bir gel içeri. Bu ayı konuşuyor.
Aman yarabbim. Bu Eren Karayılan mı?
Gordon Freeman kim?
Yok. Berk Karayılan.
Ne diyorsun?
Oğlum Gordon Freeman kim lan? Arda onun sesine hiç benzemiyor.
Ne diyorsun oğlum?
Arda sen misin lan? Lan Arda Doğan.
Evet desene amına koyayım.
Evet evet. Şimdi ışın kılıcını al, uçarak git buradan, komik olsun.
Ha evet.
Hadi bitirelim.
Şu kılıcı nerede? Kılıcı nerede? Şu kılıcı nerede?
Arda tam bazı.
Şu kılıcı yok.
Ben yemek yiyorum.
Yarramiye. Al.
Doymam ki.
Tamam git dışarı. Uç uç uçarak git.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Hadi
Bir sonraki hikayede görüşürüz.
görüşürüz.